Rüzgar içeride hala konuşuyor. Hiç susmadan, durmadan, durmaksızın konuşuyor.
Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün hep e, ailecek el emeğiyle <laughs> sandviç yapıyoruz.
Evet, bugünkü akşam yemeğimiz.
Ve de kızlara bir mesajım var.
Arkadaşlar siz de e, ekmeğinizi soğan koymayı unutmayın. Acı, acı
Sen koyacak mısın soğan? E niye o zaman sen siz unutmayın.
Anne bu
Bakın herkes kendi tarifini verecek. Arkadaşlar biz birazdan...
arkadaşlar kızlara bir mesajım var anne.
Evet.
Mutfağa girerken, yemek yaparken saçlarımızı toplamayı unutmuyoruz.
Aynen öyle. Aa, annem sen başladın bile yemeğe, böyle olmaz.
Annemin de şu an saçları topluyor.
Önce hazırlasaydık. Arkadaşlar merhaba. Bugün Rüya ve Rüzgar'a en basit yemeklerden birisi olan sandviç hazırlamayı kendileri halledebilsinler istiyorum. Dünyanın bin türlü hali var. Ben hasta olurum, bir şey olur. Kendi sandviçlerinizi kendiniz hazırlayabilmelisiniz. Bir sonraki aşamada da bir makarna yapmayı öğreteceğim sizlere.
Şimdi mutfağa gidelim.
Ama Rüzgar biraz daha küçük. Şimdi mutfağa hadi geçelim.
Ben de geçiyorum.
Önce malzemelerimizi sayalım mı?
Evet, marulumuz var.
Bana yemeğin üstüne yemek üzere, içmek üzere bir çay. İlk malzememiz bu, şaka şaka.
Anne sadece bu ne?
Bu kaşar anneciğim, tamam mı? Bunlar da et ürünleri bir şeyler. Böyle jam...
Anne rüyayı da vereceğim.
Ver. Al Rüya. Hazırlarken yolda yemelik hani. Yolluk bu. Ee, marul koymayı seviyorum ben. Krem peynir güzel olabiliyor. Dur ya, flaşı açayım şöyle. Ketçap, mayonez.
Aa!
O da jambon anneciğim. Ondan da koyabiliriz. Şeyle de olur. Normal ekmekle de ben çok seviyorum açıkçası. Ama sandviç ekmeğiyle de güzel oluyor. Evet, açabildin mi? Rüzgar gel. Sen marul koyacak mısın? Peki başka ne koyacaksın? Kaşar koyacaksın gördüğüm kadarıyla.
Yeter arkadaşlar.
Evet, aç bakalım. Kaç tane var sandviç ekmeğimiz? Açık mı? Değil. Ben de bunları açayım. Dört tane ekmeğimiz var. Herkese birer tane. Herkes kendi hazırlıyor.
Bak şurasına işaret etmişim.
Ben bir şey diyeyim mi sana? Rüzgar görürse bunu direkt yemeye başlar. O böyle susamlı şeylere bayılıyor. Ben ekmekleri açıp geliyorum hemen. Bunu da... E, Rüzgar sen hazırlamaya başladın bile.
Anne babam. Anne ben baba kim babam bu babam.
Babana mı hazırlayacaksın sen? Tamam, şöyle koy. Bir tane daha koyalım mı?
Anne ben
Şöyle koyalım. Bence bu kadar yeter. Bir tane de marul koy Rüzgar'cığım şimdi.
anne mara, mara koyarsan babamın isteği sevmez.
Babam marul sever ki. Sen kendi sandviçini hazırlasana önce. Aa. Peki e, ya hiç e, krem peynire şey yapan olmadı. Krem peynir sürmeyi düşünmüyor musun Rüya?
Anne, anne dur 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 dur.
Efendim. Mayonez. Tamam, mayonez mi koyacaksın?
Ketçap da istersin sen şimdi. Tamam. Yavaş ve dikkatli ol. Rüzgar bu senin sandviçin olsun, tamam mı? Çok koymamaya çalış. Çok koyarsan lezzetli olmaz. Gel ben yardım edeyim birazcık. Hazır mısın? Döküyorum.
Anne ben dökeceğim.
Heh.
Bak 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 bak.
Tamam, şimdi kap ver bana.
Anne ben de dökeceğim.
Döktük, tamam, şimdi sıra ketçapta.
Anne bak hani bu çok büyük dışarı taşar ya, ben bunu ortadan yırtıyorum.
Evet. Çok mantıklı. Yırt öyle koy.
Yarısını böyle.
Rüzgar burada kaşarların yarısını götürdü. Hadi gel ketçaplara da ketçapı dökelim şimdi. Al hadi. Annem sen kaşar yiyorsun full. Peki başka ne koyacaksın Rüzgar sen sandviçine?
Ee, ben bir kere de ben sadece üstüne üstüne marul koyacağım.
Hı hı. Sadece kaşar, ketçap, mayonez ve marul mu koyacaksın? Peki. Ee, jambon koyalım mı?
Jambon.
Koyayım mı?
Hı hı.
Tamam. Peki krem peynir sürelim mi?
Hı hı.
Peki.
Bu
Tamam, evet, hiçbir şey koymadın sen. İyi al hadi böyle ye.
Anne babamı, bu babamın.
Herkes kendisi hazırlayacak dedik. Rüzgar bu senin.
Anne babamın.
E tamam, sen kendine ne hazırlayacaksın o zaman? Hani üç saattir kendine hazır.
Anne ben şaka yaptım, bu benimki.
Hadi bakalım al o zaman eline.
bol kaşarlı mükemmel.
Ama anne çok istemiyorum, bak damlıyor yavaş yavaş.
Rüzgar. Damlattım. Buraya ketçap damlattım. Ben orayı sileyim. Biz yapamayacağız galiba ya.
Ben yaptım bak.
Ben... Ay Rüya sen neler koydun? <gasps> Bir kere çok renkli ve çok lezzetli görünüyor. Ketçap mayonezi ister misin? Evet, Rüya'ya bu kadar yeter. Rüzgar.
Ya.
Biz galiba sen şey ketçap birazcık çok koymuş Rüzgar'ınkine. Allah dökülüyor. Evet Rüzgar, başlayalım mı artık yemeğe? Arkadaşlar hemen yorumlara şunu yazmanızı istiyorum. Biz de evde kendi kendimize, kendimize sandviç yapabilecek kadar mutfak bilgimiz var diyenler yorumlara yazsınlar. Rüzgar bu konuda çok şey değil ama Rüya gerçekten.
İşte benim mükemmel. Şöyle neler yaptım göstereyim.
Göster.
En üstte peynirlerimi koydum. Altında jambonumuz. Onun altında buna ne deniyordu?
Marul.
Bunumuz var ve sonra da
Ketçap mayonez ister misin? Ben de sevmem. Ketçap mayonez. Sandviçte yani.
ben tamamen doğal et ürünleri, e, doğal bitkisel ürünler kullandım sadece.
Ve de hayvansalın dibi olan kaşarı koyduk. <laughs> Ne yapıyor bakayım?
Anne.
Annem iyi misin? Bakayım bir.
Ben benim kafam çok sıkılıyor.
Kafan mı sıkılıyor? E ne yapacağız peki?
Şimdi çok sıkılıyorum ben de.
Çok sıkılıyorsun. Ne yapabiliriz peki?
Burada.
Buldum. Sana kitap okuyabilirim.
Hayır.
Bekle, kitap getireyim. Rüya, Rüzgar'ın canı çok sıkılıyormuş yatmaktan. Hastaya yataktan pek kalksın istemiyorum. O yüzden bu kitabı aldım. Şimdi ona bu kitabı okuyacağım. Ayılar kitap okumaz. Rüzgar hazır mısın? Sana kitap okuyacağım. Gel bakalım birlikte. Annem sen okumayı bilmiyorsun ki.
Anne ya söylemek istemiyorum.
Okuyacağım.
Peki oku o zaman.
Ben sıkıldım, bu kitap oyuncak değil.
Sen daha eğlenceli bir şeyler mi istiyorsun? Ne olabilir acaba? Ne olabilir?
Buldum. Getir buraya.
Lego mu? Anneciğim yatakta çok zor o iş. Olmaz ya. Dur bakayım ben eğlenceli bir şeyler düşüneyim.
Kitaptan çok sıkıldım.
Sıkıldın mı? Hmm, yapmak istediğin başka bir şey var mı?
Anne bilmiyorum. Of ya of.
Of çok sıkıldı Rüzgar. Onu eğlendirecek ne yapabilirim acaba? Of bilmiyorum ki ben de. Dur şu kitabı götüreyim içeriye.
Ne oldu anne?
Ya Rüzgar bütün gün yatakta kalacak ya. Şimdiden canı sıkılmaya başladı. Ne yapsam bilemedim ben de gel.
Telefon izle.
Benim telefonumu veremem ki anneciğim.
Anne benim telefonumdan oyun oynatabilirsin Rüzgar'a.
Aa süper fikir. Sen şu kitabı al. Ben hemen gideyim ona. Sende şey vardı değil mi? Fruit Ninja, slime'lar falan vardı değil mi Rüya? Süpersin, süper fikir. Çak. Rüzgar, Rüya efsane bir fikir verdi. Yat oraya, çok eğleneceğiz şimdi. Nereye?
Kalkıp gideceğim ya.
Hayır, telefonla oyun oynayacağız seninle. Buraya gel sen. Hastasın bugün, yataktan çıkmak yok. Gel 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 gel.
Evet tamam anneciğim.
Hadi yat yat yat. Ben şimdi telefon getireceğim sana, çok eğlenceli. Fruit Ninja.
Anne burada otursan.
Olur peki tamam otur. Gel bakalım. Başlayalım mı? Kay azıcık kenara, ben de yanına oturayım. Kay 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 kay. Evet göster bakalım o neymiş. Yan çevirmen lazım Rüzgar telefonu. Evet bu Tom ama ne yapacağımızı inan ben de bilmem.
Bana şu.
Ne yapıyorsun öyle zıplatmalı falan?
Bana şu zıpladığını falan.
Karnım aç diyor bak. Yemek işareti var Rüzgar. Acıkmış. Nerede yemek var? Ara bakalım yemek.
Anne bayıldırıyorum onu.
Annem acıkmış ama yemek var bak, çatal kaşık düşünüyor. Bir şeyler olsa da yesem diyor. Ay şunun da tuvalete gelmiş. Klozet var kafasında. Tuvalet nerede? Rüzgar biz bu oyunu yapamayacağız. Ah. Evet burası değil. Nerede acaba lavabo? Şurası. Ha, sok sok. Dışarı çıkarttın. Dışarıya mı tuvaletini yapacak Rüzgar? <laughs> Niye dışarı çıkarttı ya? İçeri sok, sıkışsın.
Birisi de banyo yapmak istiyor.
Ama bunların sürekli bir ihtiyaçları mı var Rüya? Nasıl karşılayacağız? Biri aç, biri...
Ben hepsini karşılıyorum. Ben hizmetçisiyim çünkü.
Yapıyor musun?
Anne suya, suya, suya buraya, buraya yapıyorum.
Arkadaşlar.
Ben
Hayır oraya tuvalet yapılmaz sakın.
Anne bak buraya, buraya.
Sakın. Ha onu soktun, orada banyo mu yapıyor?
Evet.
Bak.
kışın ortasında havuzda banyo.
Kışın ortasında. Rüzgar bence sen oynama. Arkadaşlar bu arada
Ama ben bunu oynamak istiyorum.
tamam da yani yazık değil mi ya, lavaboyu arıyorsan gösteremiyorsun ona. Arkadaşlar bu arada siz hasta olduğunuzda telefon, televizyon izliyor musunuz? Böyle şeyler de yapıyor musunuz? Yorumlarda yazın. Bekliyoruz. Rüzgar hasta oldu birazcık, geçmiş olsun dileklerinizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.
Sen burada mıydın? Bir şey söyleyeceğim ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Lisa'yı çalıştıracağım. Hazır mısın?
Anne ben şey isteyebilir miyim?
Sen mi? Tamam peki. O zaman şöyle yapalım. Koş.
Anne yeşil düğme mi basacak mavi düğme mi?
Babanın telefonunu çağır. Getir buraya, babana söyle. Baba Lisa'yı çalıştıracakmış annem. Telefonuna ihtiyacı vardı. Ama hemen gitti ya. Daha cümlemi bitirmedim ki ben. Niye beni dinlemedi bu çocuk?
Hayatım.
Niye öyle dedim babana? Ben öyle diyorum diye mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun acaba? Şimdi gel önce kontrol edelim. Efendim.
Yaşadım.
Dur. Şimdi liseyi çalıştırmadan önce ne yapıyoruz? San... Niye bağırıyorsun annem? Sandalyeleri kaldırıyoruz, tamam mı? İnce halıları da kaldırıyorum ben güzel temizlesin diye. Sakın Lisa'ya bir daha ayağına dokunma Rüzgar. Lisa bize küser. Bir daha da çalışmazsa görürüz günümüzü.
Anne keşke oraya dokunsaydım.
Mutfağa gel. Mutfağı da kontrol edelim gel.
Evet, oraya bak.
Buradaki sandalyeleri de güzelce kaldırdık. Şimdi yerlerdeki küçük küçük kırıntıları Lisa süpürecek. Hazır mısın? Rüzgar biz de ne yapacağız biliyor musun? Gizli gizli izleyeceğiz onu. Gel. Şuraya gel. Şimdi önce çalıştıralım. Bak şimdi Lisa buranın şeyini yapmış. Krokisini çıkartmış. Tamam, burası bizim salonumuz. Dur dur göstereceğim. Şu mavi tuşa bas. Bir, iki, üç. Geliyorum diyor. Hazır mısın? Gidiyor Rüzgar. Bu tarafa gelebilir biliyor musun? Çünkü salonu bitirdi. Bakalım gelecek mi? Geziyor. Dolaşıyor. O tarafa doğru gidiyor bak. Işıkları var ya önde. O ışıklara doğru gidiyor. Şimdi bize doğru gelmeye karar verdi. Vallahi bize geliyor Rüzgar. Yürü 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 yürü. Buraları süpürecek demek ki. Gel gel gizli gizli izleyeceğiz. Oy, iyi misin? Rüzgar nereye? Çok koştu bu sefer de. Rüzgar nereye gittin?
Oyun odasına.
Niye?
Oyun odasına.
Şimdi izleyeceğiz Lisa'yı gizli gizli gel. Yavaş yavaş gideceğiz tamam mı gel. Dırın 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 dır. Gel. Gidelim bakalım nasıl yapıyor, izleyelim onu. Hazır mısın? Lisa, bebeğim neredesin? Bak masanın altını da temizliyor, gördün mü?
Anne giriyorum içeriye.
Nereye? Girme de temizlesin güzelce. Rüzgar çabuk buraya gel. Lisa gelecek oraya. Gelemezsin bir daha yanıma. Gizli gizli izleyeceğiz dedik. Sence salonda işi bitmiş midir?
Ama ben de solunun tavanına çıktı.
Salonun tavanına mı çıktı? Ben zannetmiyorum. Bence yavaş yavaş mutfağa geçmiştir artık. Gidip mutfağa bakalım gizli gizli.
Anne mutfağa bak.
Bakayım. Bakıyorum. Mutfakta görünen bir şey yok. Demek ki hala salonda. Nereye gidiyorsun? Lisa'ya mı bakacaksın?
Ay ay Tavana çıktı.
Annem niye böyle söylüyorsun? Ya gerçekten çıkarsa diye benim aklıma kuşku düşürdün. Gidip baksak mı? Gel bakalım tavanda mı acaba Lisa?
Gizli gizli geliyordu.
Bu tarafa mı geliyor dersin? Dın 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 dın. Bakıyorum. E yerde yok, tavanda da yok. Ay çıktı. Lisa ne yapıyorsun?
Anne konuşmuyor.
Bence sence bizi gördü mü?
Anne konuşmuyor Lisa.
Konuşmuyor evet. Konuşsa bir de tam olur değil mi? Konuşuyor aslında da İngilizce konuşuyor. Starting mop falan diyor. Vallahi geziyor Rüzgar. Çok güzel bir şey değil mi ya?
Anne kapıyı açınca içine
Tokayı atarsan içine alır. Ve Rüya çok üzülür. Sakın atma, tamam mı?
atıyorum.
Atma.
Ey.
Allah! Rüzgar! Lisa topu! Allah! Niye böyle bir şey yaptın? Rüyanın tokasını attın. Koş Rüya'ya götür ver bu tokayı.
Hayır vermeyeceğim.
E, ne demek vermeyeceğim?
Geldi.
Annem gerçekten arabamız bozuldu. Yolda tamire gelmek zorunda kaldık.
Anne motorumuz bozuldu.
Motorumuz mu? Bence motorlu değil, amortisörlerde problem dediler.
Anne motor bozuldu gerçekten.
Öyle mi dersin? Arkadaşlar biz şu an sanayideyiz. Rüzgar sen de ilk defa geliyorsun değil mi sanayi?
Anne buraya oturacağım.
Otur ama sakın bir şeye basma, tamam mı? Bekliyoruz şimdi.
Anne şuna bu bastığımda motor gibi ses.
Arkadaşlar merhaba. Daha önce hiç sanayiye gelmiş olanınız var mı? Öncelikle hemen
Arkadaşlar sizin de motorunuz bozulduğunda ben bekliyorum.
arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Baba.
Çok değişik burası. Ben ilk defa geldim ama bir sürü araba var.
Baba. Merhaba.
Bir de ne diyeceğim sana, az önce ben ne gördüm biliyor musun? Bir tane araba böyle bir tane katlı bir mekanizmayla yukarıya çıkartmışlardı. Araba böyle tepede duruyordu. Çok değişik değil mi sence de?
Anne ben, ben göremedim.
Göstereyim mi sana o arabayı dönüşte? Göstereyim mi dönüşte?
Hadi.
Dön giderken işte dönerken o arabayı göstereyim mi sana? Arkadaşlar siz de görmek ister misiniz? Dönüş e, arabamızı tamir ettirdikten sonra e, bu havadaki arabayı göstereyim.
Anne göremiyorum. Anne sen yanlış görmüşsün yok.
Burada değil, burada değil. Bizim arabayı da mı yapacaklar yoksa? Rüzgar bak şu direkler var ya şurada. O direkler arabayı yukarı kaldırıyor. Yani böyle tam bilmiyorum sistemini ama şöyle bir yukarı. Dur biraz sonra onu da çekeyim sizler için.
Baba.
Rüzgar hala bulamadım ya şu arabayı. Böyle hav Aha! Orada bir tane gördüm. Bir sürü gördüm ya. Havada araba. Nasıl bir mekanizma? Nasıl çıkartmış? İşte, işte şurada var bir tane. Gör bakalım başka bulabilecek miyiz? Aha işte orada. Bir tane daha gördüm. Bakalım başka var mı? Burası. Bak havada arabalar var Rüzgar. Arabaların şeylerin içine bak. E, dükkanların içine bak, tamam mı? Böyle bazıları yükseğe çıkartıyorlar. Burada olabilir mi? Ama yokmuş. Bakalım. Kesin şuradaki dükkanlardan birisinde var. Ya bak işte şu mekanizma Rüya. Ay Rüzgar. Yukarıya doğru çıkartıyor şeyi.
Anne şu Neredeyiz?
Şu anda biz sanayideyiz anneciğim. Arabamızı tamire getirdik. Sanayideyiz. Ama artık çıkıyoruz sanayiden. Tamir işimiz bitti çünkü. Artık çıktık Rüzgar sanayiden. Sanayi orada kaldı. Ay ben ilk defa girdim. Arabadan, evet anneciğim hava birazcık serin, üşüyebilirsin. Ben ilk defa sanayiye geldim. Arabadan inmedim ama yine de çok böyle değişik bir ortamda. Bir de gerçekten araba tamiri başka bir şey ya. Çok değişik. Rüzgar, büyüyünce sen de tamirci olmak ister misin, araba tamircisi?
Yok, ben şey olmak
Ne olmak istersin?
İtfaiye.
İtfaiye. Peki itfaiyeci mi olacaksın yani? Ay vallahi çok güzel meslek. Ee, Rüya büyüdüğü zaman ne olmak istiyor biliyor musun? Rüya büyüdüğü zaman bir ressam olmak istiyor. Sen bir itfaiyeci olmak istiyorsun. Arkadaşlar siz büyüdüğünüzde ne olmak istiyorsunuz? Yorumlara yazın, bekliyoruz. Hoşça kalın.